Bu kolu niye bu kadar yukarı kaldırıyorum ki ben? Eldivenler büyük abi. Büyük ama olsun. Yazın içine kışın şey giyeceğim. Yün eldiven giyeceğim bunların içine. Çok sıcak tutmuyor. Geçen yine YouTube'da bir tane video izledim. Gene bir motovlogger'dı ya. Kim şeydi. Kırmızı başlıklı adamdı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Test yapmışlar şu hani doktorların kullandığı ameliyat eldivenleri yok mu? Onların bir ismi var mı bilmiyorum da. İnce böyle yapışıyor ele. Ondan geçiriyor eline. Ondan sonra eldivenini giyiyor. Sürüş yapıyorlar. Soğuk havada. Hani etkiliyor mu etkilemiyor mu diye. Nitekim etkilemiyormuş. Onlar da söylüyor zaten. Bir boka yaramadı. Hiç uğraşmayın diyor. Onu izledikten sonra aklıma geldi de acaba hani yün eldiven giysem o kalın normal kışın giydiklerimiz. Acaba faydası olur mu kışın? Olma ihtimali yüksek. Deneyeceğim işte. Havalar biraz daha serinlesin. Bu arada havalar çok güzel gidiyor ya. Şükür mü etsek? Yoksa üzülsek mi? Malum şimdi yağışlara da ihtiyaç var. Yazın kuraklık olmasın diye ki kışın yağış olacak ki yazın kuraklık çekmeyelim. Barajlarımız dolsun. Kaskın camı buhar yapıyor lan. Oo abi nasıl geliyorsun ya? Bu da buradan geliyor. Bu yol nereye gidiyor acaba lan? Hiç bakmadım ha. Tüneli çıktım mı hep sola döndüm hayatım boyunca. Hiç o sağ tarafa gitmedim. O taraf acaba nereye gidiyor? Geç abicim sen geç. Geç. Götüme kadar yanaşıyorlar ya. Ayar oluyorum arkadaş ya. Öyle bir şey var mı ya? Sinyal de açık kalmış dallama.
Yani %70, %80 var ya bizim memlekette şeyi bilen yok ya, benim gördüğüm o. Takip mesafesi diye bir olay yok yani bizde. Yok. Sinyal belki bazen görüyorum bir derece ortası %50 diyelim sinyal verenler var da. Ama şu takip mesafesini koruyan çok nadir ya. Geç lan geç. Ne bakıyorsun armut gibi. Vizörünü kapatmazsan zamanında öyle tozla girer yani. Kaza bile yaparsın. Yavşağa bak, öldürüyordu bizi lan. Vay şerefsiz ya. Senin ben ananın amcına koyayım ben. Orospu çocuğu. Yetişemedim ulan. Buraya da geldim, her zaman kırmızı yanar, bugün yeşil yandı anasını satayım. Vallahi billahi ya. Yakalayamadım ben. Tüh. Adam ne yaptı öyle ya? Şerefsiz evladı ya.
Bir de korna basıyor yani. Sağıma girmiş, kamyonla ikimizin arasına girmiş, korna basıyor. Ben oraya girene kadar niye basmıyorum kornayı? Allah böyleleriyle karşılaştırmasın işte ya. Yazık günah, millet, çocuk böyle kaza yapıyor işte ya. Dün şeyde vardı. Takvim gazetesinde okudum yanlış hatırlamıyorsam. Mehmet Ali Akar diye bir çocuğun haberi var. Kendisi de motorcu. Kaskı, ekipmanı, şuyu buyu falan her şey tam. Demek ki işte az evvelki gibi bir yavşak. Tamam mı? Buna vurdu kaçtı. Vurup kaçmış zaten. Çocuk yol kenarındaki tabelaya vuruyor. Hakimiyeti kaybettikten sonra. Hastaneye götürürken adam yolda ölüyor, motorcu. İşte böyle yavşaklar, o deminki yavşak var ya. İşte bu tür yavşaklar. Şimdi orada ben düşsem sol taraf metal bariyer. Yani kesecek bir tarafını ya. Keser, kırar. Kafanı da, bu adamın boynunu bile kopartır ya. Neye göre gidiyorsun arkadaş yolda? Ben anlamıyorum ki ya. Neye göre gidiyorsun yani? Orada kırmızı yansaydı, ben orada kırmızı yanarken onun yanına yanaşsaydım. İki çift lafım vardı ona. O da atarlanırsa olay farklı boyutlara da giderdi. Hiç sıkıntı değil. Ama her gün kırmızı yanan yerde mutlaka bekliyorum orada. Yeşil yandı anasını satayım. Benim şansıma. Şanssızlığıma. Şurada bir temiz hava alalım ya. O mu abi balık? Balıkçı değil. Ne güzel yere koymuşlar bankalı. Orada otursak acaba bir şey derler mi ya? Özel mülk müdür orası nedir? Ama güneş ya. Ne güzel.
Benim mekan burası. Kimsecikler yok. Al, sessiz, sakin. İnternet de kapalı şu an. Açmıyorum. Bir tane gazetem var. Gazetemi okuyacağım işte. Kahveye gidip milletin osurunu koklayacağım, affedersin. Gelirim burada temiz hava alırım. Kahve alışkanlığım da yok bu arada. Abi herkese hayırlı sürüşler. Az evvelki o yavşaklara Allah denk getirmesin.